Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranların sevilen ismi ve MasterChef Türkiye'nin ünlü şefi Somer Sivrioğlu'nun özel hayatına dair merak edilen detayları paylaşacağız. Şefin sosyal medyada yaptığı paylaşımlar kısa sürede gündem olurken, takipçileri hem yeni aşkını hem de çocuklarıyla ilgili gelişmeleri merak ediyor. Siz de Somer Sivrioğlu'nun oğlu Deniz'le geçirdiği özel anları, tiyatro tutkusu ve yıllardır gizlediği iddia edilen engelli oğlu hakkında tüm detayları öğrenmek için doğru yerdesiniz. Videomuzda şefin hem özel hayatındaki sürprizleri hem de sosyal medyada ilgi gören paylaşımlarını masaya yatıracağız. Siz de bu gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Her hafta gündemin en sıcak konularını sizler için aktarmaya devam edeceğiz. MasterChef Türkiye'nin ünlü şefi Somer Sivrioğlu, yıllardır mutfak dünyasının en dikkat çeken isimlerinden biri olmasının yanı sıra sosyal medyayı da aktif şekilde kullanan bir isim olarak biliniyor. Yarışmadaki sempatik tavırları, kendine özgü giyim tarzı ve sıcakkanlı kişiliği ile ekranların vazgeçilmez simalarından biri haline gelen Sivrioğlu, son dönemde özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Özellikle sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımlar hem hayranları hem de takipçileri tarafından yoğun ilgi görüyor. Somer Sivrioğlu, geçtiğimiz aylarda özel hayatında da yeni bir sayfa açmıştı. Uzun yıllar birlikte olduğu ve iki bin yirmi birde boşandığı eşi Aslı Sivrioğlu'ndan Deniz ve Derin adında iki çocuğu bulunuyor. Ancak boşanmanın ardından da sosyal medya üzerinden ailesiyle ilişkilerini sürdürdüğü görülüyor. Oğlu Deniz'in tiyatro ve oyunculukla ilgilenmesi birçok takipçiyi hem şaşırtıyor hem de mutlu ediyor. Somer Sivrioğlu zaman zaman oğlunun sahne performanslarını paylaşarak onun yeteneklerini gözler önüne seriyor. Deniz'in babasının izinden gitmek yerine sanata yönelmesi özellikle takipçiler tarafından ilgiyle karşılanıyor. Sivrioğlu'nun özel hayatı yalnızca çocuklarıyla sınırlı değil. Ünlü şef Ayşe Özyılmazel ile yollarını ayırdıktan sonra yeni bir aşka yelken açtı. Yeni sevgilisinin Tilbe Uslu olduğu ortaya çıktı ve ikili sosyal medyada yaptıkları romantik paylaşımlarla ilişkilerini gözler önüne serdi. Kendisinden yirmi beş yaş küçük sevgilisiyle yaşadığı aşk sosyal medyada da kısa sürede gündem oldu. İlk paylaşımlarında birbirlerine olan sevgilerini samimi bir şekilde gösteren çift, takipçilerin beğeni ve yorumlarını topladı. Ancak Somer Sivrioğlu'nun hayatındaki en çok konuşulan konu belki de yıllardır gözlerden uzak tuttuğu oğullarıyla ilişkisi. Sosyal medyada sık sık Deniz ve Derin'i paylaşsa da daha önce hiç gündeme gelmemiş bir oğlunun varlığı son dönemde ortaya çıktı. Kulislerde konuşulanlara göre Ünlü şefin Sakarya'da yaşayan ve engelli bir oğlu bulunuyor. Bu oğlunu özel hayatının hassasiyeti nedeniyle uzun süre kamuoyundan sakladığı iddia ediliyor. Yakın çevresine göre Sivrioğlu, oğlunun hayatını korumak ve medyanın ilgisinden uzak tutmak için büyük çaba harcadı. Sivrioğlu'nun engelli oğlu, diğer çocukları Deniz ve Derin gibi sosyal medyada göz önünde değil. Ancak şef, geçtiğimiz aylarda yaptığı bir paylaşımda oğlunu ziyarete gittiği anları ve onunla geçirdiği özel zamanları göstermiş. Bu paylaşım hem takipçileri hem de hayranları tarafından yoğun ilgi gördü. Birçok yorumda Somer Şef'in bu konuda ne kadar hassas ve fedakar olduğu vurgulandı. Sosyal medya kullanıcıları şefin engelli oğluna gösterdiği özeni ve sevgiyi övgüyle paylaştı. Deniz Sivrioğlu ise babasının sosyal medyada paylaştığı diğer çocuklar arasında en çok dikkat çeken isimlerden biri. Babasının takipçileri Deniz'in babasına olan benzerliğini sık sık yorumlarda dile getiriyor. Aynı babası, babasına çok benziyor gibi yorumlar Deniz'in paylaşımlarda ön plana çıkmasına neden oluyor. Tiyatro ile ilgilenmesi ise takipçilerini bir hayli şaşırtıyor. Çünkü herkes babasının mutfaktaki yeteneklerini örnek almasını beklerken Deniz sahnede kendi yolunu çizmeyi tercih ediyor. Somer Sivrioğlu'nun baba olarak sorumlulukları sadece sosyal medyada gösterdiği paylaşımlarla sınırlı değil. Çocuklarının eğitimi, sağlık ve gelişim süreçleriyle yakından ilgileniyor. Özellikle engelli oğlu konusunda gösterdiği titizlik ve hassasiyet çevresi tarafından sık sık takdir ediliyor. Kulislerde konuşulanlara göre şefoğlunun yaşamını kolaylaştırmak için özel eğitim imkanları sağlıyor ve onun sosyal hayata katılımını destekliyor. MasterChef Türkiye'de jüri üyeliği yaptığı dönemlerde bile Sivrioğlu'nun özel hayatı gündemden düşmedi. Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna ile birlikte programda verdiği samimi ve esprili tepkiler izleyiciler tarafından çok sevildi. Ancak yarışmanın ötesinde özellikle çocukları ve özel hayatındaki gelişmeler sosyal medyada geniş yankı buldu. Sivrioğlu'nun hem babalık hem de sevgililik hayatı takipçileri tarafından yakından takip ediliyor. Yakın zamanda sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda oğlu Deniz ile geçirdiği özel anları da gözler önüne serdi. Bazen de çok mutlu, "Oğlum geldi" notunu düşerek paylaştığı kare kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Bu yorumlarda çoğunlukla Deniz'in babasına olan benzerliği ve sahne performansları konuşuldu. Sivrioğlu'nun takipçileri onun hem başarılı bir şef hem de fedakar bir baba olduğunu dile getirdi. Ancak engelli oğluna dair bilgiler medya tarafından daha önce hiç paylaşılmamıştı. Bu yüzden takipçiler bu detayı öğrendiklerinde büyük bir şaşkınlık yaşadı. Birçok yorumda şefin oğlunu uzun süre saklamış olmasının ardında onun hayatını koruma ve medyadan uzak tutma isteğinin olduğu vurgulandı.
Sosyal medya kullanıcıları Sivrioğlu'nun bu konuda ne kadar hassas ve fedakar davrandığını belirterek ona destek mesajları gönderdi. Somer Sivrioğlu'nun özel hayatındaki bu hassas dengeler aynı zamanda onun medya dünyasında nasıl bir figür olduğunu da ortaya koyuyor. Hem başarılı bir şef, hem topluma örnek bir baba, hem de özel hayatındaki hassasiyetleriyle dikkat çekiyor. Çocuklarına olan sevgisi, özellikle engelli oğlu için gösterdiği özen takipçiler tarafından takdir ediliyor ve sosyal medyada sıkça konuşuluyor. Kendisinden yirmi beş yaş küçük sevgilisi Tilbe Uslu ile yaşadığı aşk da gündemi meşgul eden bir başka konu. İlk kez sosyal medya üzerinden ilişkilerini duyuran çift romantik paylaşımlarıyla takipçilerini sevindiriyor. Sivrioğlu'nun hem özel hayatını hem de babalık sorumluluklarını bir arada yürütmesi onu takipçileri için daha da ilgi çekici bir figür haline getiriyor. Sonuç olarak Somer Sivrioğlu sadece MasterChef Türkiye'deki başarılarıyla değil, özel hayatındaki fedakarlıkları ve aile bağlarıyla da gündemde kalıyor. Sosyal medya paylaşımlarıyla takipçilerini bilgilendiriyor, çocuklarının eğitim ve gelişim süreçlerini yakından takip ediyor. Deniz ve Derin'in yanı sıra yıllarca sakladığı engelli oğluna gösterdiği özen ve hassasiyet onu hem şef hem de baba olarak benzersiz kılıyor. Bu yönleriyle Sivrioğlu ekranların ve sosyal medyanın en konuşulan isimlerinden biri olmayı sürdürüyor.